Eminim en sevdiğiniz şeylerin başında tatlı geliyordur. Çünkü yine geleneksel Türk mutfak kültüründe tatlı vazgeçilmezlerdendir. İşte özel bir yerdeyiz şimdi.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Van Merkez'den sektörün en iyisi meşhur Adana tatlıcısı ile birlikteyiz. Bakalım firma sahibimiz beyefendi Şakir Sakçı bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Şakir Bey merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim.
Şimdi 91'den beri bir hikaye var. Yıllardır tatlı sektörünün içerisindesiniz. Van bölgesinde vatandaşlarımıza çeşit çeşit sunumlar yapıyorsunuz.
Evet efendim.
Şimdi bu hizmetlerin totalini öğreneceğiz sizden ama önce sizi bir tanıtalım ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize.
Doğrudur efendim. Mutlaka. Tabii.
Şakir Sakçı kimdir?
Sakçı.
Sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
Ben evli, 4 çocuk babasıyım.
Evet, Allah bağışlasın.
1990'dan beri, 91'den beri bu gıda sektöründeyim.
Sektörün içindesiniz.
Bu sektörün içinde olduğum süre içerisinde sürekli kaliteli ürünler üretmek, sürekli kaliteli malzeme kullanarak kaliteli ustalıkla birlikte ürünümüz ortaya çıkıyor.
Evet.
Kesinlikle şeker hastasına bile yedirebiliyoruz. Zerre kadar glikoz kullanmıyoruz.
Oo, bu konuda iddialısınız yani bayağı. Evet. Peki Şakir Bey, tabii şimdi hizmetleri konuşalım biraz, açalım bunlar. Nasıl hazırlanıyor bu sunumlar? Mesai kaçta başlar? Kaça kadar devam eder? Nasıl ilerliyor çalışmalar?
Sabah saat 7 gibi mesaimiz başlar bizim. Gece saat 11'e kadar sürer. Çift vardiyayle çalışıyoruz.
Evet.
Gündüz bir vardiya çalışır, akşam üzeri bir vardiya çalışır.
Kaç uzman kadro var?
18 kişi çalışıyor iş yerimizde.
Vardiyeli olduğu için sürekli.
Vardiyalı olduğu için.
Ya burası hep açık.
Hep genelde açık. Evet efendim.
Hiç sıkıntı yok.
Sıkıntı yok yani.
Peki neler var? Şimdi önümüzde tabii birçok çeşit var. Bunları bir sayalım öncelikle.
Bizim şu an bu sektöre başladığımız süreç içerisinde ilk etapta halka tatlıyla tulumba tatlısı çok meşhurdu.
Evet.
Tabii o süreç içerisinde 90'lı yıllarda iş çok yoğundu. İnsanlar kuyruğa bile giriyorlardı.
Yetiştiremiyordunuz değil mi?
Yetiştiremiyorduk kesinlikle.
Bayağı bir sıra oluyordu buralarda.
Sıra oluşuyordu. Şu an o performansımız yok. Piyasada işler çok düşük olduğu için
Bu şey biraz bölgesel sıkıntılarla birlikte artık eskisi gibi dediğiniz gibi bazı şeyler olmuyor.
sıradan dolayı işler iş olmuyor. Olmuyor.
Ama inşallah, ama sonuçta yine evet.
Şu an yağımızda kavruluyoruz. Bayağı iyiyiz yine de. Bunun yanında fıstıklı halka üretiyoruz. Erzurum dolması yapıyoruz. Hatay taş kadayıfı en meşhur olanı. Adana sarması, parmak tulumba, baklava çeşitlerimiz var. Cevizli burma var.
Evet.
Hindistan cevizli burma baklavamız var.
Evet.
Normal baklava yapıyoruz. Bülbül yuvası baklavası. Bunun yanında prenses baklava, şekerpare, Kemalpaşa çok tutuluyor Van'da.
Evet. Çok tutuluyor.
Çok kaliteli de yapıyoruz.
Evet.
Yiyen de çok memnun. Biz de memnunuz vallahi.
Peki şimdi şöyle bir şey var aslında, isim isim saydınız.
Güzel çıkıyor, evet. Evet efendim.
Bazı bölgelerin kendine has tatlıları da sonuçta burada var.
Burada vardır, evet efendim. Onu
Birçok vilayete has özel tatlılar var. İşte Diyarbakır dediniz, Hatay dediniz, Gibi gibi seçenekleri de Van halkına sunuyorsunuz.
mutlaka, evet efendim. Evet efendim. Sunuyoruz.
Peki şimdi gıda satıyorsunuz.
Evet.
Neye dikkat ederiz hijyen kuralıyla birlikte?
Evet efendim. Gıda sektörü bilinçli insanların yapması gereken bir şeydir. Eğitimli olması şarttır bence.
Evet.
Çünkü tüketicinin de bilinçli olması gerekiyor bu aşamada. Yaptığı ürünün ne olduğunu bilmeli. Çünkü kendisi de tüketiyor. İnsan sağlığı bu. Başkası da tüketiyor.
Evet.
Eşit olmak gerekiyor.
Evet.
Onun için biz sağlığa, hijyenik olmaya çok önem veriyoruz.
Şimdi ürün kalitesi de önemli.
Mutlak tabii.
Unumuz, yağımız.
O kalite zaten tadına yansır yani. İster istemez yansıyor. Müşteri memnun kalıyor ondan.
Evet. O da size zaten bir müşteri portföyüyle genişleyip büyük bir halka haline geliyor.
Evet. Evet. Tabii.
Peki bu hizmetler dışarıya paket servisleriniz var. Buraya gelip buradan alıyor zaten konuklar.
Yapıyoruz efendim. Yurt dışına bile yapıyoruz efendim.
Öyle mi?
Evet, gönderiyoruz.
Nerelere gönderdiniz?
Bugün Irak'a gitti örneğin.
Evet.
Bugün Irak'a nereden baksan bir 30 kilo yakın gönderdik. Almanya'ya buradan giden var, götürüyor. İstanbul, İzmir, Konya çok gönderiyorum.
Gayet güzel.
Sürekli uçağa binen adam telefon açıyor, randevu alıyor. İşte abi yarın saat 12'de uçağım var, bana 50 tane halka, 10 kilo tulumba acilen.
Hazırla diyor.
Hazırlatıyorum, gönderiyorum, uçağı alıp götürüyor. Bu şey.
Evet, gayet güzel. Peki şimdi bölgede yalnız değilsiniz.
Hayır, vardı tabii.
Meslektaşlarınız var. Sizi farklı kılan nedir?
Şimdi ilk bu mesleği bana biz getirdik. Bu yoktu böyle bir meslek. Zamanla biz açtıktan sonra yavaş yavaş çoğaldılar. Bizim farklımız ismimiz, kalitemiz, hijyenik olmamız, glikoz kullanmamamız.
Evet. Bir de bu önemli.
Glikoz çok önemli.
Sonuçta diyorsunuz şeker hastasına bile biz yediriyoruz.
Şeker hastasına biri yediriyorum. Ben bir sıkıntı görmüyorum.
Evet. Peki şimdi bu bölge yoğun, şimdi düğün zamanı.
Evet.
Böyle toplu organizasyonlar oluyor. Nişan, düğün, sünnet gibi, mevlid gibi.
Oluyor.
Buralara da hizmetler var mı?
Hizmet var efendim, veriyoruz genelde.
Daha önce size sipariş veriyorlar.
Daha önce sipariş veriyorlar. Tarih saat belirliyorlar. O saatte gelip temiz sıcak sıcak alıp götürüyorlar.
Hızlı bir şekilde.
Ve hatta düğüne giden tatlılar oradan bir daha bize geri olarak, müşteri olarak geri geliyor. Çünkü yiyen diyor nereden geldi, kimden aldınız diyor.
Nereden aldınız?
Gelip bizden alıyorlar yani.
Bu da tabii sizin bu müşteri portföyünüzü artı olarak genişletiyor.
Bizim artımız. O da bizim artımız. Evet. Evet. Evet.
Peki keyifli bir sohbetti. Öncelikle size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun diyeceğim.
Amin. Allah razı olsun.
Son olarak da ekranlar başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek meşhur Adana tatlıcısının hizmetlerinden faydalanmış, sizleri destekleyen konuklarınıza bir teşekkürünüz ve son sözlerimizi alalım.
Hepsine teşekkür ediyorum hepsine. Bana gelmeyen müşterilerime de tavsiye ediyorum. Kesinlikle bilinçli tüketici olsunlar.
Evet.
Ve bilinçli üreticileri de bulsunlar yani.
O zaman şöyle diyelim, ufaktan bir uyaralım. Piyasada şimdi bu işi biz merdiven altı diyoruz aslında, yapanlar var.
Evet.
Bunlara dikkat etsinler.
Evet.
Sonuçta siz burada istihdam da sağlıyorsunuz.
İstihdam
Burası büyük bir yer.
Ve gıda sağlıklı olmalı, çok kaliteli olmalı.
Oturma alanlarınız var.
Yoksa insanlar sağlıksız büyür.
İşte buna dikkat etsinler diyelim. Sizin gibi bu işi profesyonelce yapan kişileri tercih etsinler. Sizinle tanışmamış kişiler de olur ya.
Değil mi? Tabii ki.
Van şimdi turizm açısından önemli bir nokta.
Çok önemli bir nokta, evet.
Güzel bir şehrimiz. Bu bölgeye gelen konuklarımızı da sizinle tanışmaya ben davet ediyorum. Meşhur Adana tatlıcısına bir uğrasınlar. Şu lezzetlerimize bir baksınlar diyelim. Peki başarılarınız daim olsun. Yanınızda çalışan kardeşlerimiz de var.
Teşekkür ederim.
Onlara da teşekkür edelim. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bundan sonraki iş hayatınızda size başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Van merkezden sektörün en iyisi meşhur Adana tatlıcısından firma sahibimiz beyefendi Şakir Sakçı'dan aktaracaklarımız bu kadar.
Kadar diyor sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşçakalın.